Kolay gelsin arkadaşlar. Ellerinize sağlık.
Yani söktü ve bunları kuruma ihtimali yok. Tamamen torftan içinde şeyi. Yani çok çok güzel bitki alanı.
Evet, 100. yıldayız. 2023'teyiz. Cumhuriyet'in 100. yılındayız. Türkiye yüzyılına girdik. Türkiye yüzyılının ilk çalışma günündeyiz. Bütün çalışma arkadaşlarımızla birlikte sahadayız. Burası şehrin kalbi, nabzı. Burası şehrin ana damarı, ata damarı. Buranın altında bizim hakikaten 10 yıllardır mücadele ettiğimiz kara tren hattını hızlı trene dönüştürdüğümüz bir hat var. Ve üstünde de biraz önce Kent Estetiği Daire Başkanımızın Gazi Bey'in söylediği yeşil doku var, 200 bin metrekare. Hep başkalarının hikayelerini okuduk, hem başkalarının şehir planlamasını inceledik. Ama artık kendi Türkiye yüzyılında kendi hikayemizi yazıyoruz. Kendi çalışma arkadaşlarımızla yapıyoruz bunu. Proje bizim, yerli ve milli çalışanlar bizim. Yaptığımız bütün projelerde büyük bir yerellilik var, yerindelik var, öncülük var, liderlik var ve hamdolsun artık tamamlanmak üzere. Sezon başladığında Mart'ın sonunda burada bütün herkesin, çocuk, genç, yaşlı, engelli, herkesin gelip bu ortamdan istifade edeceği büyük bir merkez hayata geçirdik. Çünkü burası hastaneler bölgesi, oteller bölgesi. Bunu başarmış olmanın, bu ekibin bir parçası olmanın büyük bir onurunu ve şerefini yaşıyorum. Rabbime hamd ediyorum. Bize bu güzellikleri gösterdiği için halkımıza teşekkür ediyorum. Güle güle kullansınlar, güzel günlerde kullansınlar. 2023 hayır, sağlık, mutluluk getirsin ve hep birlikte Türkiye yüzyılının en yakın şehri Gaziantep'i, Gaziantep modelini Türkiye modeli, dünya modeli yapalım diye inanıyorum, düşünüyorum. Aşkla çalışıyoruz ve birlikte başaracağız diyorum.
Aynı daha aynısı olur yani.